Merhaba değerli Kodlama Vakti takipçileri. Bu dersimizde sizlerle beraber C S S'te e, pseudo classes dediğimiz, yani sözde sınıflar konusuna giriş yapacağız. Nedir bu sözde sınıflar? E, C S S bazı bizim, e, kullanıcının etkileşime girdiği durumları veya bazı özel durumları, e, seçip stil vermemizi sağlayan bir sınıflar üretmiş. Yani belli bir sınıfları var. Ne demek istiyorum? Bir, e, etiketin üze-, mouse ile üzerine gelindiğindeki durumunu yakalayıp buna özel bir C S S verme imkanı sağlayabiliyor, sağlayabilmemizi sağlıyor bu sözde sınıflar. Bu bir örneğiydi sadece. Bunun gibi, e, farklı kullanımlarının olduğu ki bu bölümde ve bundan sonraki bölümlerde bunları öğreneceğiz. E, durumlar var. Bunlara sözde sınıflar ya da İngilizcesi pseudo classes, e, ifadesi kullanılıyor. Şimdi bunun sintaks yani söz dizimi nasıl? E, ilk önce bizim bir seçiciyle, e, bir şeyi seçmemiz gerekiyor. Bu ne olabilir? E, bu seçiciler işte bir div olabilir, e, e, element seçici, e, class seçici olabilir, I D seçici olabilir. Bu şekilde, e, farklı kullanımlarımız söz konusu. Yani seçicilerimiz. Burada seçtiğimiz seçiciden sonra iki nokta üst üste kullanıyoruz ki zaten bizim yerimize buradaki, e, pseudo, e, şeyleri çıkarttı <laughs> e, Visual Studio Code. E, iki nokta üst üste koyarak bizim C S S'te tanımlı olan bazı durumları, bazı özel durumları yakalayabilme imkanı sağlayan sözde sınıflar var. Mesela bir, e, etiketin, bir H T M L etiketinin üzerine gelindiğindeki durumu hover adını verdiğimiz bir sözde sınıf ile yakalayabiliriz. Şimdi ne yaptık? Gelin bir bakalım. Şimdi, e, bizim normalde, e, box adında bir divimiz olsun. Bu divin içerisine lorem on yazabilirim. Bakın yazdım, lorem on burada bu şekilde çıktı. Şimdi ben bu box'ın, yani bu box, e, etiketinin, divinin üzerine gelindiğinde bunun arka planını değiştirmek istiyorsam burada sözde sınıf dediğimiz, e, hover'ı kullanmam gerekli ki bunların detaylarının ne olduğunu öğreneceğiz. Şu an sözde sınıfların ne olduğunu mantığını kavramaya çalışıyoruz. Bu yüzden ben seçicimin, yani bu box'ım benim seçicim, e, I D box'ın hover özelliğine background, şöyle yapalım, background color mesela light salmon dediğimde ve kaydettiğimde bakın mouse'um üzerine geldiğinde arka plan rengi değişiyor. Neden? Çünkü ben hover sözde sınıfı ile, e, mouse'umun üzerine gelindeki, ge-, geldiğindeki durumu kontrol edip C S S'te alabiliyorum. Bu gerçekten çok güzel bir özellik pseudo class'lar.
Hover bunlardan bir tanesini örnekti. Burada e, sintaksımız şu şekilde oluyor. Seçici oluyor. Seçiciden sonra iki nokta koyup sözde sınıf yazılıyor. Sözde sınıftan sonra da artık vermek istediğimiz e, özellikler, yani e, C S S kodları oluyor. Sintaks bu şekilde e, sözde pseudo class'ların, yani sözde sınıfların e, kullanımı bu şekilde. Gelin e, birkaç örneğe bakalım. Mesela A etiketleriyle bir şey yapabiliriz. Mesela bu e, şuraya mesela bir tane A etiketi yazalım. A href. Diyelim ki tıkla yaz, yapalım. Bakın burada A etiketi geldi. Ben e, A etiketlerini etiket olarak seçiyorum. Seçicimi yazdım. E, aktif özelliği var. Yine bunları detaylıca göreceğiz ama şu an gösterebilmek için e, yapıyorum. Bunu, bu e, aktif özelliğinde background color'ını light sky blue yapalım. Bu aktif özelliği nedir? Şu an ben tıkların üzerine gelip mouse'a bastım ama bırakmadım. Bakın bırakmadım. Şu an bakın sürükleyebiliyorum yani bu şekilde. Bu tıklandığındaki, yani aktif olduğundaki durumu yakalayan bir e, sözde sınıf. Bu tarz sözde sınıflar var e, C S S'te. Bunları detaylıca öğreneceğiz. E, amaç ve kullanım bu şekilde ilerliyor. Mesela e, ne dedik? Bir e, I D'ye verebiliriz. Yani so, bu e, pseudo sınıftan önce bir seçici olması lazım. Ne biliyoruz seçiciler? İşte I D'ler, class'lar ya da etiketlere göre seçimler, işte torunlara göre, e, kardeşlere göre daha önce bölümde öğrendiğimiz seçiciler ile e, bu pseudo sınıfları ortak, yani sözde sınıfları ortak kullanabiliyoruz. Şimdi nasıl bir şey yapabiliriz? Mesela şöyle bir örnek yapabiliriz. Şöyle yine e, ufkumuzu açmak adına örnek yapalım. Nasıl yapalım? E, bir tane div oluşturalım. Div'in içerisine diyelim ki bir, e, diyelim ki şöyle bir lorem yirmi diyelim. Ya da lorem beş diyelim. Şunun içerisine lorem on diyelim. E, çıktısına baktığımızda e, bu şekilde görünüm var. E, bir sıkıntı yok şu aşamada. E, diyorum ki ben tüm P etiketlerini seçiyorum ve diyorum ki display none. Display none dersem ne olur? Bu ikinci satırın çıkmayacağını göreceksiniz burada. Hatta buna bir de bir background verelim. Ee, niye verdiğimi şimdi daha iyi anlay- anlayacağız. Light green verelim. Ee, bir de biraz da bir padding verelim şöyle. Padding yirmi piksel. Şimdi ben div'in hover'ına, yani bir div'e hover edildiği zaman, div'in üzerine geldiği zaman ki P etiketini yakala ve display block yap dedim. Ne, ne demiş oldum? Bakın. Şimdi ben mouse'um ile buranın üzerine geldiğimde bakın aşağıda bu e, P etiketinin açıldığını göreceksiniz. Üstünden çektiğimde gidiyor bakın. Böyle bir yapıda oluşturabiliriz. Ne dedik? Div'in hover edildiğinde, yani bu div'in üzerine gelindiğinde bu div'e ait P etiketini bul ve display block yap. Ne demek? Yani display none gözükmüyordu. Üstüne geldi gözükecek şekilde bir ayarlama yapmış olduk. Şimdi bir başka örnek daha yapalım. Ee, ne olsun bu? Şöyle silelim. Ee, bir div'e ait ilk P etiketini seçme işlemini yapalım. Ne demek istiyorum? Mesela div'e geldim. İçine e, lorem onlar yazdım şöyle. Şöyle lorem on. Bir türlü yazamadık. Ha. Bakın e, bunun çıktısında hiçbir problem yok. Şimdi ben buna bir class vereyim. Mesela box diyeyim. Ben bu box'a ait ilk P'yi nasıl alabilirim? First child diye bir özelliği var. Sözde sınıfı var. Ben box'ın first child'ın, yani ilk çocuğunun arka plan rengini yine light green yaptığımda bakın e, olmadı. Niye olmadı? Hmm, box'a ait P ilk P demem lazım. Sintaksı bu şekilde. E ne demiş oldum? Box'a ait P'lerdeki ilk P'yi seç. Yani bunların içerisindeki ilk P'yi alıyor. Çünkü ben buna first child dersem ilk neyi alacak? Yani bir şey belirlememiz gerekiyor. Diyorum ki box seçicim bu şekilde. Box'a ait e, tüm P'lerdeki ilk çocuğu al. Bakın e, kullanım bu şekilde. Hatta last child da diyebiliriz. Bu sefer de son çocuğu alıyor. Yani e, farklı farklı kullanımları var ki bunun detaylarını zaten öğreneceğiz. Burada sözde sınıfların ne işe yaradığını anlatmak e, istiyorum. Amacım burada bu. E, böyle bir örnek yapabiliriz sözde sınıflar ile. Yani bir seçici olacak. Seçiciden sonra iki nokta koyarak e, sözde sınıfları kullanarak stiller verebiliyoruz. Bu dersimiz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.